Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek kostümler. Evet arkadaşlar, bugün Kadiye ile beraber yeni gelecek kostümleri puanlayacağız. bir ile on puan arasında puan vereceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, her güncelleme öncesi bayağı bir güncellemeden sonra gelecek kostümler birikiyor. Biz de bunları sizlere gösteriyor ve puanlıyorduk arkadaşlar. Bu videoda da öyle bir şey yapacağız. Kadiye, sen de hoş geldin.
Hoş buldum Seko.
Hemen hızlıca arkadaşlar kostümlerimizi puanlamaya geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar yirmi K'ya az kaldı. Halen daha abone değilseniz kanala bir abone olmanızı rica ediyorum diyorum ve videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk kostümümüz şöyle bir tane erkek kostümü. Gördüğünüz gibi şöyle değişik bir gözlüğü var. Kadiye, nasıl bir kostüm sence?
Seko bilmiyorum.
Pantolonu da bu şekilde.
Yani dört diyorum ben ya. Fazla beğenmedim Seko ben bunu ya. Niyeyse.
Evet, ben de buna bir beş puan veriyorum. Biraz sıradan bir kostüm olmuş. Yine arkadaşlar bunun bir de kızı var.
Oo.
Evet, kız kostümü. Bu da onun kız kostümü. Nasıl?
Saçı, üstü, altı hepsi güzel. Ben buna dokuz veriyorum.
Ula ben fazla beğenmedim. Ben buna en fazla yedi veririm.
Ben buna dokuz verdim. Sen de on versene Seko.
yedi verdim. yediden fazla et.
Saçı da güzel bak ne güzel. Sadece şu kulak olmasa iyiydi.
Yani, yani kedi kulaklı.
Bir puan da oradan kırdım.
Evet, bu erkek kostümümüze geldik. Buna kaç puan verirsin?
Erkeklerin aa, bunun üstü güzel Seko. Bence kombinlenebilir Seko.
Yani bence de fena değil. Bence bir altısı var kesinlikle.
Ben de yedi verdim Seko.
Tamam, yedi diyelim. Devam edelim o zaman.
Ay bunu daha çok beğendim.
Evet ve onun kız kostümü. Buna kaç verirsin Kadiye?
Seko kızlar çok güzel ya. Buna da dokuz verdim ben.
Ula bunun neresi dokuz Kadiye?
Ben çok beğendim. Zevkler ve renkler tartışılmaz Seko.
Ayakkabısının...
Ona göre bak.
İyi tamam, ben de bir yedi veririm Kadiye. Çok beğenmedim yani. Evet, sıradaki erkek kostümümüz.
Seko ben buna on.
Ben de buna bir dokuz veririm. Fena güzel güzel.
Niye on vermiyorsun? Ne kadar güzel baksana.
Yok ya, o kadar daha amşan bir şey değil.
Kapşonu falan harika bence.
Ya kapşonuna verdim zaten dokuz diye. Bir de gözlüğü falan havalı ya, o yüzden.
Bence pantolonu da çok güzel. Çok güzel.
Ya ya en fazla dokuz. Evet, sıradaki kostümümüz. Şöyle bir tane efektle geliyor. Özel bir kostüm Kaziye. Buna kaç verirsin?
Vay. Ben buna yedi verdim. <laughs>
Yani yedi değil Kaziye, en az bir sekiz eder ya.
Sen benimkileri vermiyorsun. Ben de senin bu içlerini vermeyeceğim.
Beğenmedim ama onları.
Olsun yedi verdim. Bu da güzel.
Tamam, ben de buna bir sekiz veriyorum. Ağızlığı kötüymüş. Saçı falan bilmiyorum.
Yo ağzı.
Özel bir kostüm olmasına rağmen bilmiyorum, değişik ya. Yok yok, bir sekizi var ya. Fena değil, fena değil. Özel bir kostüm.
Ağızlığı güzel Seko.
Evet, özel bir kostüm.
Beğendim ben.
İdare eder. Üstü güzel, altı iş yapmaz. Ayakkabıları iş yapar. Maskesi fena değil.
Saçı yok ya, bu tarz ama tutulmuyor.
Saçı da güzel bence Seko.
Bak beyaz topuzla siyah topuz dışındaki bu tarz topuzlar tutulmuyor.
Bence kombi... Of bu ne?
Evet, bayan kostümüne geçelim. Şöyle bir tane kız kostümümüz var. Buna ne dersin?
Seko ben buna da on verdim ya.
Kadiye, onunu bunun neyisine verdin ya?
Seko öyle deme ya, bak ne kadar güzel görüyor musun? Altı da güzel, üstü de güzel, saçları çok güzel. Maskesi de güzel. Bir ayakkabısı. Of Seko ya.
Arkadaşlar bu videoda anlaşamıyoruz. Evet, bu video, kostüm güzel ama onda etmez. Bence bir dokuz eder. Şu saçlar falan ve maskesi çok güzel.
Ay.
Peki bu kaç puan eder Kadiye? Bunun neresi on puan ediyor lan? Bütün kız kostümlerine on puan verdin.
Seko baksana. Ne kadar güzel ya.
Yok canım, bu en fazla yedi eder.
Şunun pantolonuna bak, şunun üstüne bak, şunun ayakkabısına, şunun gözlüğüne bak.
En fazla yedi. O da gözlükten dolayı. Gözlük.
Saçlara bak ya. Yandan atmış bak.
Saçlar değişik ama saçlardan da bir puan verirsek sanki dokuz eder. dokuza kadar çıktım Kaziye.
Baksana pantolonu çok güzel.
Evet, sıradaki yine bir özel kostümümüz. Şöyle değişik. Kaziye şuna bak.
Vay.
Şöyle rap map yapıyor, bir şeyler yapıyor.
Seko ben bunu çok sevdim ama.
Ama sıfatı çok değişik. Bu nasıl bir sıfat? Yamuk sıfat.
Ya değişik olsun. Bak parlıyor da verdim.
Bak, kostüm güzel ama sıfatı bozuyor.
Buna da on verdim Seko.
En fazla sekiz. En fazla sekiz. O da şu üstüne falan böyle havalı duruyor. Yani maskesi niye yamuk kardeş?
Yani. Ya boş ver yamukluğunu. Yakıştı mı? Yakıştı.
Yok. Pantolon da fena değil. Kombin olarak ama ayakkabısı çok iyiymiş ya.
Hı.
Ya şu maskesi biraz tuhaf değil mi?
Bence güzel Seko.
Ya espritüel olmuş ya, güzel.
Değişik olsun. Niye hep aynı maskeleri kullanıyoruz ki?
Tamam tamam, var bir sekizi var. sekiz var.
Ona çıktım ben, sen sekiz diyorsun.
sekizden yukarı etmez.
Ben niye bu hep on veriyorum ya?
Bilmiyorum, sen bugün bol keseden atıyorsun. dokuzdan ondan aşağı puan vermiyorsun.
Ama çok beğendim Seko. Özellikle kız kostümleri harika.
Kız kostümleri daha iyiydi evet. Erkek kostümlerinde çok da beğenen olmadı.
Ay. Seko.
Evet, şimdi de onun kız kostümü. Buna kaç puan verirsin?
Verdim.
Kaziye yeter artık.
<chuckles> Seko, Seko çok güzel.
Bu kaçıncı on?
Şunun şapkasına, şunun pembe saçına bak.
Çok da güzel değil bence.
Bir baksana altı üst, bilmiyorum, ayakkabısı da çok güzel.
Ama bütün olarak baktığımda hoşuma gitti ama var ya, var var.
Ya on versene Seko.
dokuz rahat var.
Niye hiç on vermiyor ya?
dokuzu rahat var. Evet, sıradaki kostümümüze geçelim. Böyle bir tane efsanevi kostüm geliyor Kaziye. Bu bir efsanevi kostüm.
He. Bakayım.
Şöyle bir şey. İki tane versiyonu var.
beş verdim. beş verdim ben bunu.
Şöyle iki tane versiyon veya iki tane görünümü oluyor. Daha yapım aşamasında gördün, sen de görüyorsun zaten.
Gördüğüm kadarıyla beş.
Ben de buna bir sekiz veriyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, umarım gelecek kostümleri beğenmişsinizdir. Yine gelecekler var arkadaşlar. Bunlarla alakalı bunun bir part ikisini de yapabilirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.